Merhaba arkadaşlar, bu video serisinde 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili sorular hazırladım. AGS'de muhtemel çıkabilecek sorular olarak görüyorum. Şimdilik iki videoda bitirmeyi planlıyorum. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi sorulara bakalım. İlk sorumuz, Milli Eğitim Akademisi'nin kurulma amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sadece öğretmenlerin maaşlarını düzenlemek. B. Öğretmen adaylarını mesleğe hazırlamak ve mesleki gelişimi sağlamak. C. Eğitim kurumlarına bina inşa etmek. D. Öğretmenlerin sosyal etkinliklerini düzenlemek. Burada tabii ki asıl kurulma amacımız B şıkkı. Cevapla alakalı maddeye bakalım. Amaç birinci maddede geçiyor. Bu kanunun amacı eğitim öğretim hizmetlerini yürüten öğretmenlerin seçilmelerini, yetiştirilmelerini, atanmalarını, haklarını, ödev ve sorumluluklarını, ödül ve cezalarını, kariyer basamaklarında ilerlemelerini ve öğretmenlik mesleğine ilişkin diğer hususlar ile Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması, görevleri, teşkilat yapısı ve personeline ilişkin konuları düzenlemektedir şeklinde amacımız birinci maddede belirtiliyor. Burada da B şıkkımız sorunun cevabı oluyor. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi Milli Eğitim Akademisi'nin görevlerinden biri değildir? Öğretmenlik mesleğine hazırlık eğitimi programlarını hazırlamak ve uygulamak. Evet, bu var. B. Okullarda temizlik hizmetlerini organize etmek. C. Yönetici yetiştirme programlarını hazırlamak. Evet, bu da var. D. Öğretmen yeterliliklerini belirlemek ve güncellemek. Bu da var. Cevabımız B şıkkı. Bununla alakalı maddemize bakalım. Madde 27'de akademinin görevleri detaylı bir şekilde mevzuatta anlatılıyor. Akademinin görevleri öğretmenlik mesleğine hazırlık eğitim programlarını hazırlamak ve uygulamak, yönetici yetiştirme programlarını hazırlamak ve uygulamak, öğretmen, yönetici ve diğer personelin kariyer basamaklarında ilerlemeleri ve görevde yükselmelerine yönelik eğitim programlarını hazırlamak ve uygulamak, öğretmen, yönetici ve diğer personelin sahip olması gereken yeterlilikleri belirlemek ve gelişen şartlara göre güncellemek, öğretmenlere öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği bilgi, beceri, tutum ve değerler ile dijital yeterlilikleri kazandıracak eğitim faaliyetleri planlamak ve uygulamak, öğretmen, yönetici ve diğer personelin eğitim ihtiyaçlarını, bu ihtiyacı karşılayacak eğitim programlarını hazırlamak, uygulamak ve eğitimlerin etkinliğini izlemek.
Taleplere uygun görülmesi halinde giderleri kurumlarınca veya kendilerince karşılanmak kaydıyla özel öğretim kurumlarında görev yapan personele eğitim vermek, taleplere uygun görülmesi halinde giderleri kurumlarınca veya kendilerince karşılanmak kaydıyla diğer kamu kurum ve kuruluşların personeline eğitim vermek, eğitim öğretim alanında bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip etmek, görev alanına giren konularda yayın yapmak, araştırma, geliştirme, proje faaliyetleri ve bilimsel çalışmalar yürütmek, görev alanıyla ilgili konularda yurt içi veya yurt dışı üniversiteler ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarla işbirliği gerçekleştirmek şeklinde görevler belirtilmiştir. Burada A, C ve D şıkları var. Yalnızca cevabımız B şıkkı oluyor. Üçüncü soru. Milli Eğitim Akademisi tarafından yürütülen eğitim faaliyetleri hangi kapsamda düzenlenir? Sadece yerel düzeyde, merkezi veya mahalli düzeyde, yalnızca özel okullar için, yalnızca bakanlık merkez teşkilatı için. Burada cevabımız B şıkkı oluyor. Çünkü madde 19'da bakanlıkça öğretmen ve yöneticilerin mesleki gelişimlerinde sürekliliği sağlamak üzere planlı, sürdürülebilir, izlenebilir ve mesleki uygulamalarla bütünleşik mesleki gelişim faaliyetleri düzenlenir şeklinde söylenmektedir. Ve bu faaliyetler merkezi veya mahalli olarak geliştirilebilir dediği için cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru. Milli Eğitim Akademisi'nin kuruluşunda görev alan birimler arasında aşağıdakilerden hangisi bulunur? Akademik Kurul, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Belediye Eğitim Komisyonu, sendika temsilcileri. Bu sorumuzun cevabı tabii ki Akademik Kurul. Çünkü madde 29'da Akademi Başkanlığı, Akademi Başkanı, Akademik Kurul ve sayısı 10'u geçmemek üzere hizmet birimlerinden oluşur denilmiştir. Beşinci sorumuza bakalım. Milli Eğitim Akademisi'nin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak üzere hazırladığı eğitim programlarının etkinliğini kim izler? Bakanlık müfettişleri, Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu, okul müdürleri, öğretmen sendikaları. Tabii ki burada cevabımız Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'dur. Madde 28'de Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'nun bakanın ya da bakanın görevlendireceği bir bakan yardımcısının başkanlığında Akademi Başkanı, Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürü, Personel Genel Müdürü, bir Yükseköğretim Kurulu üyesi, bakan tarafından diğer kamu kurum ve kuruluşları ile üniversitelerden belirlenecek birer temsilciden olmak üzere 7 üyeden oluşmaktadır.
Üniversitelerden belirlenecek üyenin görevlendirilmesi ilgili mevzuat uyarınca yapılır. Gündeme göre ilgili bakanlık hizmet birimi amirleri başkanın daveti üzerine toplantılara katılır. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu akademinin görev alanına giren konularda politika ve stratejileri belirler. Gerçekleştirilen çalışmaları izler ve değerlendirir. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu yılda en az 2 kez toplanır. Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu'nun sekreterya hizmetleri Akademi Başkanlığı tarafından yürütülür. 6. soru. Öğretmen olarak atanacak adaylarda aşağıdaki niteliklerden hangisi aranmaz? Lisans düzeyinde eğitim almış olmak, hazırlık eğitiminde başarılı olmak, 10 yıllık hizmet süresi doldurmuş olmak, sağlık durumu yönünden öğretmenliğe engel bir durumu bulunmamak. Tabii ki cevabımız C şıkkı. Öğretmenlerin nitelikleri ve seçimine baktığımızda mevzuatta 7. maddede geçmektedir. Öğretmenlik, genel kültür, özel alan eğitimi ve öğretmenlik meslek bilgisi bakımından hazırlığı gerektiren özel bir ihtisas mesleğidir. Öğretmen olarak istihdam edilecekler, öğretmenlik mesleğine kaynak teşkil eden en az lisans düzeyinde yükseköğretim programlarından veya bunlara denklik kabul edilen yurtdışı yükseköğretim programlarından mezun olan ve hazırlık eğitiminde başarılı olanlar arasından seçilir. İstihdam edilecekler de genel kültür, özel alan eğitimi, öğretmenlik meslek bilgisi bakımından aranacak nitelikler ile öğretmenlik alanlarına kaynak teşkil edecek yükseköğretim programları söz konusu nitelikler esas alınarak bakanlıkça belirlenir denilmektedir. 7. Sorumuza baktığımızda hazırlık eğitiminde teorik derslerden başarılı sayılabilmek için adayların en az kaç puan alması gerekmektedir? Bu sorunun cevabı C şıkkı 60 puandır. Bununla alakalı mevzuata baktığımızda 10. maddede geçmektedir. Hazırlık eğitiminde her bir teorik dersten en az 2 yazılı sınav yapılmaktadır. Her bir dersten not ortalaması 100 üzerinden 60 ve üzerinde olanlar başarılı sayılmaktadır. Teorik derslerden başarısız olanlara başarısız oldukları her bir ders için ek bir sınav hakkı verilir. Ek sınavdan 60 ve üzerinde puan alanlar ilgili dersten başarılı sayılır. Ek sınavlar sonunda herhangi bir dersten başarısız olanların akademiyle ilişiği kesilmektedir. Yani bu soruda sadece teorik dersleri sorduğu için cevabımız 60 puan oluyor. Her bir teorik dersten 2 tane sınava giriyoruz, yazılı sınava. Bu sınavların not ortalaması en az 60 olmak zorunda. Aksi halde başarısız oluyoruz. Başarısız olduğumuzda bize ek bir sınav hakkı veriliyor. Bu ek sınavdan da 60 60'ın altında aldığımızda başarısız, o dersten başarısız sayılmış ve akademiyle ilişkimiz kesiliyor. Evet, 8. soruyla devam edelim. Hazırlık eğitimine devam zorunluluğu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak toplamda 20 gün katılmayan adayların ilişiği kesilir. Sağlık mazereti dışında adaylara toplamda 10 güne kadar izin verilebilir. Hazırlık eğitimine hiç katılmayan adaylar başka bir dönemde eğitim alabilir. Devamsızlık durumunda hiçbir işlem yapılmaz. Bu sorumuzun cevabı B seçeneği. Çünkü ilgili mevzuata baktığımızda hazırlık eğitiminde başarı başlığı altında 10. maddede hazırlık eğitimine devam zorunludur. İlk cümlemizden D seçeneğinin yanlış olduğunu anlıyoruz. Devamsızlık durumunda hiçbir işlem yapılmaz. Hayır, devam zorunludur. Öğretmen adaylarından belgeye dayalı sağlık mazeretleri sebebiyle hazırlık eğitimi süresince toplam 20 gün ve üzeri hazırlık eğitimine katılamayan veya katılamayacak olanların mazeretlerinin ortadan kalkmasını takip eden ilk hazırlık eğitimi programına tekrar alınmak üzere kayıtları dondurulur. A ve B seçeneklerine baktığımızda hazırlık eğitimine mazeretsiz olarak toplamda 20 gün katılmayan adayların ilişiği kesilir ifadesi yanlıştır. C seçeneğine baktığımızda hazırlık eğitimine hiç katılmayan adaylar başka bir dönemde eğitim alabilir. Hayır, alamazlar. Sağlık mazeretleri, yani bir mazeret sebebi olması gerekiyor. Aksi halde mazeretsiz şekilde katılmayan adaylar eğitime bir daha alınmaz. Mazeretsiz olarak en fazla 10 güne kadar izin verilebilir. 20 gün değildir. 9. Sorumuza bakalım. Öğretmen olarak atanacak adaylarda aranacak nitelikler kim tarafından belirlenir? Tabii ki sorumuzun cevabı C seçeneği bakanlıktır. 7. maddede öğretmenin özelliklerini, olması gereken özellikleri sayar ve son olarak söz konusu nitelikler esas alınarak bakanlıkça belirlenir ifadesinden dolayı cevabımız C seçeneği bakanlıktır. Evet, son sorumuza bakalım. Hazırlık eğitiminde başarı puanının hesaplanmasında teorik ve uygulamalı derslerin başarı notları hangi oranlarda dikkate alınır? Teorik derslerin %40'ı, uygulamalı derslerin %60'ı dikkate alınmaktadır. Bununla ilgili mevzuatta 10. maddede detaylı açıklamalar yapılmaktadır.
Teorik derslerden en az 2 yazılı sınav yapılır ve not ortalaması en az 60 olmak zorunda şeklinde bunu söylemiştik önceki sorularda. Uygulamalı derslerde ise 3 farklı değerlendirmeye tabi tutuluyoruz. Bu 3 farklı değerlendirme 3 farklı kişi tarafından yapılıyor. Birinci kişi eğitim personeli, diğeri kurum müdürü ve diğeri de uygulama öğretmeni. Diyelim ki eğitim personeli birinci değerlendirmeden 60 notunu verdi. Yani 100 üzerinden 60 puan verdi. Kurum müdürü 70 puan verdi. Uygulama öğretmeni ise 80 puan verdi. Bu üçünün ortalaması 70 olmuş oluyor. Birinci değerlendirme o notumuz bizim 70. Aynı şekilde ikinci değerlendirme yapılıyor. İkinci değerlendirmede de diyelim ki 70, 90, 80 verildi. Dolayısıyla bizim ikinci değerlendirme notumuzun ortalaması 80 oluyor. Üçüncü değerlendirmede diyelim ki 90 olsun. Birinci değerlendirme notumuzun ortalaması 70 idi. Bunun %20'si alınıyor. Yani 70'in %20'si 14 puan yapıyor. İkinci not ortalamamız 80'di. 80'in %30'u alınıyor. Yani 24 puan yapıyor. Üçüncü değerlendirme not ortalamamız 90'dı. 90'ın da %50'si yani 45 puan yapıyor. Bu notlar toplanıp bizim uygulamalı derslerdeki başarı puanımız belirleniyor. Toplamı en az 70 olmak zorundadır. 70'in altında olursa akademiyle ilişkimiz kesiliyor. Daha sonra da bu 70'in diyelim ki 70 oldu. %60'ı teorik derslerden aldığımız puanın %40'ı alınarak da atamaya esas başarı puanımız belirlenmiş oluyor. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.